Merhaba sevgili izleyenler, teferruattan herkese saygılar, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir hafta sonunu geride bıraktık. Önümüzde yeni bir hafta var ve konuşmamız gereken, teferruatta kalmaması gereken epey de bir konu var. Özellikle son bir haftada Türkiye'nin gündeminde siyasi cinayetler olabilir, siyasi suikastler işlenebilir gibi cümleler duyulmaya başlandı. Bazı politikacılar, bazı gazeteciler, bazı isimler doğrudan ya da dolaylı olarak buna yönelik cümleler kuruyorlar. En başta Kemal Kılıçdaroğlu siyasi cinayetler kaygım var demişti. Ali Babacan bunun haklı bir kaygı olduğunu düşünüyordu. Koray Aydın kendilerinin de böyle duyumlar aldığını söylüyordu. Numan Kurtulmuş da hükümet adına diyor ki Türkiye'de siyasi cinayetlerin önünü açacak hiçbir adıma müsaade edilmez diyor. Çok net bir cümle kuruyor. Siyasi cinayetler tartışması nasıl başladı? Kim ne dedi? Euronews Türkçe'de bu konuyla alakalı bir dosya hazırlamış. Türkiye'de siyasi cinayetler yaşanabilir mi? Önümüzdeki süreçte, yani seçim yaklaşacak, iki bin yirmi üçte bir seçim olacak. Belki erken bir seçim de olabilir. Seçime yaklaştıkça böyle şeyler yaşanır mı? Ve bunların temelinde yatan, bu soruları doğuran sebep seçimi kaybedeceğini anlayan Erdoğan, saray rejimi, A K P hükümeti seçimi kaybetmemek için toplumun, halkın düşüncelerini değiştirmek, toplumun oy kanaatlerini değiştirmek için olağanüstü bir şeyler yapar mı ya da yapılmasına müsaade eder mi, göz yumar mı? Artık bu hangi soruyu kabul ederseniz, bu soru cümlesini nasıl kurmak isterseniz öyle kurun. Olmamasını temenni ediyorum ama geçmişimizde öyle çok eskilerden filan bahsetmeyeceğim. Sadece beş altı yıl öncesinden bahsedeceğim. Hepimizin hatırladığı siyasi cinayetler var. iki bin on beşte on Ekim'de Ankara Garı'nda yaşanan katliam siyasi bir cinayet değil de nedir? Suruç'taki bombalı saldırı, Diyarbakır'da H D P mitingine yapılan saldırı, Ankara Kızılay'da patlayan bomba, İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda patlayan bomba, İstanbul'da İnönü Stadyumu'nun hemen yanında patlayan bomba, hayatını kaybeden yüzlerce sivil, asker, polis. Bu patlayan bombaların tamamı, bu yaşanan katliamların tamamı siyasi cinayetler değil de nedir? Neden böyle diyorum? Çünkü dört yüzü alamamışlardı ve iş huzur içinde çözülemedi. yedi Haziran seçimlerinde halk A K P'ye, Erdoğan'a sen biraz dinlen dedi. Sen biraz dinlen, bir koalisyon hükümeti kurulsun ve Türkiye'de bir şeyler değişsin dedi. Ama müsaade etmediler. Milli iradenin bu kararına saygı duymadılar ve Türkiye'nin her tarafında birçok saldırı yaşandı. yedi Haziran ve bir Kasım tarihleri arasında yüzlerce insan hayatını kaybetti. Sivil, asker, polis çok kan aktı. Onların içinde on Ekim Ankara Gar katliamını hiçbir zaman unutmayacağız, unutamayacağız. yüz dört insan katledildi ve bu siyasi bir cinayetti sevgili izleyenler. Neden bu cümleyi kuruyorum? yüz dört insan hayatını kaybettikten sonra Türkiye'nin herhangi bir yerinde yarıya indirilen bir bayrak gördünüz mü? İlan edilmiş milli bir yas gördünüz mü?
Bunun acısını duyan bir hükümet gördünüz mü? Ya bir saygı duruşunu bile beceremedik sevgili izleyenler. Bir saygı duruşunu bile beceremedik. IŞİD'in bombalı saldırısında alçakça, canice, korkunç bir şekilde katledilen yüz dört insanın arkasından Türkiye'de bir saygı duruşu bile yapılamadı doğru düzgün. O zaman bu patlayan bombalar, katledilen insanlar, masumlar kimin işine yaradı? Bu akan kan kimin işine yaradı? Kimin oy oranları arttı? Kim yedi Haziran'da çok büyük oy kaybetmişti de bir Kasım'a geldiğimizde yeniden tek başına iktidar oldu? Bu soruların cevabı aslında bu saldırıların neden yaşandığını da hepimize veriyor. Görmek isteyene, aklını kullanana. Veysel on Ekim'de Ankara Gar katliamında katledilen masumlardan bir masum. Hiçbir suçu, hiçbir günahı olmayan bir çocuk o gün sadece orada olduğu için katledildi. Peki niçin? İşte bu bir siyasi cinayetti. Bu siyasi bir katliamdı. Ülkede rejim değişti. İşte bu masumların kanı üzerinden. Aradan altı yıl geçti sevgili izleyenler. Hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti, hala A K P hükümeti, saray rejimi bu insanlar için bir tane anma merasimi düzenlemedi. Bir kez bayraklar yarıya inmedi. O bayraklar kimler kimler için yarıya indirildi de bu memleketin masum insanları için indirilmedi. altı yıl geçti. Hala Ankara Gar katliamında katledilen insanların anısına toplanan insanlara yas tutmak için, onları yad etmek için, katliamı lanetlemek için, katledenleri, katilleri lanetlemek için bir araya gelen insanlara polis saldırıyor. Burada bir yanlışlık yok mu? Pardon ama burada bir yanlışlık var. Böyle bir memlekette hiçbir şey yolunda gitmez. Böyle bir ülkede hiçbir şey düzelmez. Bu kadar masum kanının aktığı ve o kanların üzerinde inşa edilen bir rejim tarafından yönetilen bir ülkede hiçbir şey yolunda gitmez. Gidemez. Veysel'in ahı var çünkü. Veysel gibi onlarca, yüzlerce çocuğun ahı var. Buyurun sevgili izleyenler. Yine bir on Ekim günü. İnsanlar gidecekler katliamın olduğu yerde masumları yad edecekler, anacaklar. Ama tam da o gece saat sıfır bir elli üç itibariyle Ankara Valiliği gidiyor, masumların, katledilen masum Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının anısına dikilmiş ağaçları söküyor. Herhangi bir gün değil. Yılın üç yüz altmış beş gününün herhangi birisinde değil. Tam da on Ekim'de yapıyor bunu. Söktüğü şey ne? Ağaç. Şimdi bu katliamın siyasi bir cinayet olmadığını söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Dolayısıyla yeniden seçim kaybetme riskini gören sarayın memleketin başına yeni belalar açmayacağının bir garantisi yok. Memlekette başka masumların başına bir şeyler gelmeyeceğinin bir garantisi yok. Buyurun. Masumların anısına dikilen fidanları söken Ankara Valiliği, hükümet, saray rejimi, IŞİD tarafından katledilen yüz dört masum Ama şu habere bakın şimdi. Askerlerin yakılma görüntülerini çekip servis ettiren IŞİD'linin Türkiye'de üç şirketi olduğu ortaya çıktı. IŞİD'liler kendilerini ne kadar da rahat hissediyorlar. Ne kadar da huzurlu hissediyorlar. Haberleri ortaya çıkmasa, kamuoyunun gündemine gelmese İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Antep'te krallar gibi yaşayıp sanki bu memleketin masum bir vatandaşıymış gibi yatırım yapıp bu memleketin sıradan normal bir insanı gibi şirket kurup falan filan yaşayıp gidecekler. Ne kadar rahatlar değil mi? Peki rahat olmayanlar kim? Rahat olmayanlar katledilen masumların yakınları. Acılarıyla, ızdıraplarıyla böyle yarım yamalak bir sitem cümlesi kursalar Cumhurbaşkanlığı hakaretten yargılanıyorlar. Mahkemelerde süründürülüyorlar. Kimileri tutuklanıyorlar, cezaevine atılıyorlar. Ama katiller, caniler, katillikleri ve canilikleri tescilli bu alçaklar memlekette gayet rahatlar, gayet mutlular. altı yıl önce on Ekim'de Ankara Garı'nda yüz dört insan katledildiğinde ülkenin başbakanı olan Ahmet Davutoğlu, o patlamalardan sonra yapılan anketlerde oylarımız artıyor diyen Ahmet Davutoğlu, sonra bir Kasım'da da tek başına iktidara gelecek kadar çok oy alan Ahmet Davutoğlu, sonra kendi partisinin kendisine darbe yapması sonucu başbakanlıktan indirilen Ahmet Davutoğlu, şimdinin muhalefet lideri Ahmet Davutoğlu tweet atmış sevgili izleyenler, terör geleceğimizi karartamayacak demiş. Kararttı bile. on Ekim Ankara Garı terör saldırısının yıl dönümünde yaşamını yitiren vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, geride kalan ailelerine sabır diliyorum. Terörle huzurumuza, birliğimize kastedenler asla amaçlarına ulaşamayacak demiş. Ulaştılar bile. Tek başına iktidar oldunuz o terör saldırıları sonucunda. O günün üzerinden altı yıl geçti. Olabilir. İnsanlar hata yapabilir. İnsanlar yanlış düşünebilirler. İnsanlar başbakan olarak da bir hata yapabilirler. Cumhurbaşkanı olarak da hata yapabilirler. Ve pişman olabilirler. Hatasını anlayıp hatasından dönebilirler. Er ya da geç. Yanlıştan dönen her insan kıymetlidir. Ama şu, şu tweet'i atmadan önce kendisinin bu ülkenin insanlarına bir dönem başbakanlık yapmış bir insan olarak bir borcu var. Gerçekleri açıklama borcu var. Samimi bir özür borcu var. Bunun ötesinde hukuki yükümlülükleri de varsa adil mahkemelerde belki yargılanması gereken durumlar bile ortaya çıkacak. Ama hiç olmazsa, hiç olmazsa o gün o insanlar katledildiğinde ülkenin başbakanı olarak ya lütfen, lütfen birazcık, birazcık dürüstlük, birazcık samimiyet, birazcık cesaret, birazcık netlik, birazcık düzgünlük. Bu insanlara borcunuz var. Yıl içinde otomatikmen yazılan, paylaşılan yüzlerce taziye mesajından birisi bu. Sürekli taziye mesajları atıyor çünkü politikacılar. Adet yerini bulsun. Biz de orada eksik kalmayalım. O güne dair yedi Haziran ve bir Kasım arasında patlayan bombalara, akan kana dair söylemeniz gereken cümleler yok mu? Bu millete borçlu olduğunuz bazı açıklamalar yok mu?
Bari şimdi konuşun ya. O gün patlayan bombalar sayesinde bugün Erdoğan hala Cumhurbaşkanı. Ve kurduğu cümle şu. Türkiye'nin imtihanı sevgili izleyenler. Amerika'nın, İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Almanya'da, Fransa'da kuyruklar, yiyeceklerini bulamıyorlar. Türkiye'de böyle bir sorun yok demiş. Biliyorum şöyle bir cevabı vermeye bile lüzum yok ama yine de diyelim kayıtlara geçsin. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor sevgili izleyenler. Ülkenin Cumhurbaşkanı olarak seri bir şekilde, tutarlı bir şekilde sürdürülebilir yalanlar söylüyor. Ve bu yalanlara inanan insan sayısı bizi ürkütüyor, bizi korkutuyor ve korkutmalı da. İşte o yedi Haziran bir Kasım arasında patlayan bombalar, Ankara Garı'nda katledilen insanların kanları işte memleketi böyle bir karanlığa mahkum etti. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı alenen yalan söylüyor. E gayet normal. Çünkü yalanlarla oraya geldi. Bak gerçekten belki bunu size birkaç kez söyledim ama ben böyle ya böyle bir yalanı nasıl söyler diye kendi kendimi yerken birden frene basıyorum. Bir dakika diyorum ya. Adamın diploması yok. Adamın cumhurbaşkanlığı sahte zaten. O siyasi katliamların Türkiye'yi mahkum ettiği kalitesizliğe bir örnek daha sevgili izleyenler. Bütün dünyanın yalancılığıyla tanıdığı Mevlüt Çavuşoğlu Biden'ın Suriye kararnamesine tepki göstermiş. Demiş ki Biden kongreye doğruyu söylemiyor. Türkiye bitti. Bak Türkiye'de bütün gerçekleri konuştular. Türkiye'ye gerçeğin, yalanın ne olduğunu öğrettiler. Türkiye'de sürekli doğruları söylediler. Kala kala bir tek Amerikan Kongresi kaldı. Onlara da diyorlar ki sizin başkan yalan söylüyor. Nereden biliyorsunuz? Biz yalan söyleyen başkandan anlarız çünkü. Evet, biz başkan ve yalan kelimelerinin neye dönüşebileceğini biliyoruz çünkü. Türkiye bu kalitesizliğe mahkum olmamalı sevgili izleyenler. Emin olun Türkiye'de Türkiye'yi bu durumdan kurtarabilecek binlerce, on binlerce yetişmiş, kafası çalışan, ahlaklı, onurlu, dürüst insan var. Yok değil, var. Ama ortam onlara göre değil. Dürüstlük, mütevazılık, efendilik, saygı, doğru sözlülük bunlar Türkiye'de erdem olarak kabul edilmiyor. Enayilik olarak kabul ediliyor. O yüzden de meydan İşte böylelerine kalıyor. Özlem Zengin'in bir inkarı vardı biliyorsunuz sevgili izleyenler. Cezaevlerinde falan kesinlikle çıplak arama yoktur. Öyle bir şey olamaz falan diyordu. Hatta bunu iddia eden kadınlar ahlaksızdır falan filan diyordu. Biliyorsunuz yani. Ömer Faruk Gergerlioğlu çıplak aramanın belgesini paylaşmış. Ki bu kaçıncı belge? Şimdi diyorlar ki Özlem Zengin ne diyecek? Ne diyecek? Ne demesini bekliyorsunuz? Özlem Zengin tıynetinde birisinin bu konuda ne demesini bekliyorsunuz? Ah çok özür dilerim ben... Benim ülkemde Türkiye Cumhuriyeti'nde yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği bir ülkede vatandaşlara asla çıplak arama işkencesi yapılamaz. Bu ülkede işkence yapılamaz. Şu an bunu öğrendim. Hayallerim yıkıldı, kahroldum, mahvoldum, yerin dibine geçtim. Allah belamı vereydi onu demeyeydim mi diyecek. Ne diyecek biliyor musunuz? E onlar da hak ediyorlar falan filan diye konuşmaya başlayacak. Tamer Karadağlı gibi konuşacak işte yani. Çıplak arama işkencesine maruz kalan insanların bunu nasıl da hak eden teröristler olduğunu falan söyleyecek. Utanma diye bir şey arıyorsanız yanlış yerde arıyorsunuz. Çıplak aramaya, işkenceye falan karşı değiller. Bunun ortaya çıkmasına, bunun ifşa olmasına karşılar. Bir de kendilerine yapılmasına karşılar. Evet, kendilerine yapılırsa dünyanın en mazlum insanları olup, yani tabii tabii daha neler anlatacaklar, durun bakalım. Olmayan şeyleri bile nasıl anlatıyorlar? Ali Babacan'dan çok önemli, çok ilginç bir iddia geldi sevgili izleyenler. Diyor ki OHAL döneminde bakanlar boş kağıtlara imza atıyordu. K H K'lar filan hep böyle çıktı. Bu videoyu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. O yüzden video kısmını paylaşmayacağım. Telife falan takılabiliyor bazen o tür videoları paylaşınca. Olan benim videonun tamamını oluyor. Ali Babacan'ın iddiası şu. Bakanlar Kurulu'nda bir boş kağıt geziyordu. Bakanlar o boş kağıda imza atıyorlardı. Sonra o boş kağıdın üzerine alınacak karar ekleniyordu. Yani bakanlar neye imza attıklarını bilmiyorlar. En son Erdoğan'ın önüne gidiyor, o da imzalıyordu ve kararlar bu şekilde çıkıyordu. Yani o OHAL kararnameleri, kanun hükmünde kararnameler, yüz binlerce, milyonlarca insanın hayatını etkileyen, hayatını mahveden o kanun hükmünde kararnameler bu şekilde çıkmıştı diyor ama ben yoktum diyor. Ama ben yoktum diyor. Ali Babacan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden iki bin on dokuz yılında ayrıldı sevgili izleyenler. on beş Temmuz iki bin on altıda oldu. on beş Temmuz'dan hemen sonra OHAL ilan edildi. Yani bahsettiği dönemde en az üç yıl daha Ali Babacan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içindeydi. Milletvekiliydi vesaire, görevleri vardı yoktu. Ha, bakan değildi sadece. Bakanlar Kurulu'nda yoktu. Ama onun dışında bütün olaya şahit. Şunu demesini bekliyorum. O zaman bunlar olurken boş kağıtlara, o boş bakanlar, boş insanlar, bomboş kağıtlara neye imza attıklarını bilmeden imza attıklarında ben olayın şahidiydim. Ama o günkü politik ortam içerisinde, o günkü rüzgar içerisinde benim çıkıp bunu açıklamaya cesaretim yoktu. Açıklayamadım. Ve bu yüzden de vicdan azabı çekiyorum. Herkesten özür diliyorum. Buna engel olamadığım için, bunu ifşa edemediğim için, bunu söyleyemediğim için. Ama konuşmasında buna dair en küçük bir üzüntü belirtisi yok. Böyle sempatik sempatik anlatıyor. O bakanların ne kadar komik, ne kadar kötü, ne kadar saçma bir şey yaptıklarını anlatıyor. Ve bu arada milyonlarca insan bunlardan etkilendi. Bilmedikleri işlerde çalıştığı için hayatını kaybeden K H K mağdurları var. Ege'de Meriç'te ölen çocuklar var. Cezaevinde çürüyen insanlar var. Kahırdan, dertten kanser olan, hasta olan, ölen insanlar var. Ekonomik sıkıntıdan, işsizlikten bunalıma giren, dağılan yuvalar var. İntihar eden insanlar var. Ama Ali Babacan onca şey hiç olmamış gibi Böyle sakin sakin bunu anlatıyor. Peki siz o sırada ne yaptınız diye sormaya hakkımız var. Videonun ilk kısımlarında söyledim. Bu fikrimde samimiyim. Ben insanların er ya da geç yanlıştan dönmesini çok değerli buluyorum. Öyle ya da böyle. Çok değerli buluyorum. Yoksa bu leş gibi duvar nasıl yıkılacak? Yoksa bu karanlığı nasıl yeneceğiz? Tabii ki insanlar yanlışlarını anlayacaklar. Ama yanlışını anlayan her insana düşen başka yükümlülükler var. Yani zamanında AK Parti'ye oy vermiş, sonra hatasını anlamış herhangi bir vatandaşla AK Parti'de yıllarca politika yapmış, bakanlık, başbakan yardımcılığı yapmış, başbakanlık yapmış insanların üzerine düşen yükümlülük birbirinden farklıdır. Yoksa böyle hikaye anlatır gibi anlatsınlar yani. Çünkü o bakanların, bakanlar kurulundaki o isimlerin ne kadar boş insan olduklarını zaten dünya alem biliyor. Sezgin Tanrıkulu'nun paylaştığı şu haber, verdiği şu bilgi Türkiye'nin son yedi sekiz yılını, belki de on yılını çok rahat özetleyecek bir haber sevgili izleyenler. Burada söz konusu olan cemaat soruşturması. Ama siz burayı değiştirebilirsiniz. İşte ne bileyim Diyarbakır'a, Van'a, Mardin'e atanan kayyum diyebilirsiniz. Başka sebepler söyleyebilirsiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni neden kaybetmek istemediklerini ekleyebilirsiniz. Kurutulan gölleri, yakılan ormanları falan ekleyebilirsiniz. Hepsinin ortak ana fikri çökme. Amaç bu. Başka büyük idealleri falan yok. O göklerden gelen bir karar vardır falan. Geçiniz bunları. Temel maksat çökme. Cemaat soruşturmasında kayyum atanan Aynes Gıda için yaklaşık iki yüz üç milyon euro bedel biçilmişti. Şimdi ise altmış beş milyon euro bedelle satış ihalesine çıkartılacağını öğrendik. İktidar yeni bir çökme operasyonuyla gıdaya da el atıyor. Yani cemaatle kavgaları, husumetleri falan ayrı bir şey ama bunların tamamında kapsam kümesi çökme. Bir yere çökmeye karar verdilerse bir bahane bulmaları gerekiyor. O bahane duruma göre değişiyor. Hitler'in son zamanlarını anlatan o meşhur film var ya, Çöküş. O isimde bir film de Türkiye'ye gider gibi görünüyor. Sizinle Türkiye'nin birinci sırada olduğu şu listeyi paylaşacağım sevgili izleyenler. Avrupa'daki durumu gösteriyor. Nasıl yani, Türkiye Avrupa'da bir şeyde birinci mi? Evet, Türkiye Avrupa'da bir şeyde birinci. Ee, organize suç olaylarında, organize suç örgütleri sıralamasında Türkiye birinci sırada sevgili izleyenler. İkinci sırada Rusya var. Üçüncü sırada Sırbistan var. Bu sıralamanın hemen arkasına şu haberi eklemek gayet mantıklı olur diye düşündüm. Emniyetten Kolombiya'da ele geçirilen ve Türkiye'ye gönderileceği iddia edilen dört bin dokuz yüz kilogram kokaine ilişkin açıklama. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kolombiya'dan Türkiye'ye gelecekken Kolombiya'da limanda yakalanan dört nokta dokuz ton kokain vardı. Emniyet, Kolombiya adli makamlarına iletilen yardımlaşma talebimiz henüz cevaplanmamıştır diyor. Demiş ki beraber çalışalım.
Biz de yardım edelim ve bulalım. Kolombiya'nın zaten böyle bir şöhreti var. Kokain üzerinden, uyuşturucu üzerinden bütün dünyada bir şöhreti, kötü bir şöhreti var. Herhalde Türkiye yavaş yavaş yardımcı başrol olmaya doğru gidiyor gibi görünüyor sevgili izleyenler. Sebastian Kurz istifa etmiş. Demiş ki soruşturma devam ettiği sürece benim başbakanlık yapmam doğru olmaz. Buraya kadarı Türkiye'ye çok uzak bir ihtimal ki Sebastian Kurz milliyetçi bir lider. Hatta bir ölçüde yabancı düşmanı bile diyebilirsiniz çok rahat. Erdoğan'dan da hiç haz etmiyor. Erdoğan hakkında da acayip laflar ediyor. Erdoğan da kendisini sevmiyor. Yani nefretleri karşılıklı. Ama Sebastian Kurz'un bu istifası Türkiye'de havuz medyasında öyle pek de haber olmamış. Neden olmamıştır sizce? Normalde bunun üzerinde tepinmeleri lazım. Gördün mü reisle uğraşırsan işte böyle olur falan demeleri lazım. Ama dememişler. Diyememişler. Neden? Çünkü Sebastian Kurz hakkında açılan yolsuzluk soruşturması nedeniyle istifa etmiş. Çünkü Sebastian Kurz'u çok mübarek bir insan yapmaya yetmeyecek olan bu onurlu davranışın kırkta biri bile yok kendilerinde. Sevgili izleyenler, bugünlük bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Bir aksilik olmazsa. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.